Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Erdek ilçesine 30 kilometre mesafede güzel bir koyumuzda 194 metre arsa içerisinde 95 metre bir prefabrik ev tanıtımı için geldik. Yerimiz gerçekten çok güzel, doğasıyla, deniziyle, yaklaşık köye 1 kilometre mesafede güzel bir koyda burada bir ev çekimi için geldik. Şöyle yerimize dilerseniz bir bakalım.
Yerimizin girişi buradan değerli izleyicilerimiz. Ön tarafta burada bir verandamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Evimiz prefabrik değerli izleyicilerimiz. Önce bir bahçeyi gezelim. Daha sonra evin içerisine gireceğiz. Buradan bahçeye geçişimiz var. Evin içinden de bahçeye bir çıkışımız var. Oldukça yeterli büyük bir bahçemizde arsamız var burada değerli izleyicilerimiz. Yani buraya sebzemizi ekebiliriz. Birkaç tane burada meyve ağacımız da var. Dut ağacımız var. İncir ağacımız var. Erik var. Gerçekten doğasıyla, deniziyle çok güzel bir yer. Kendine ait özel koyu var. Drone çekimlerinde daha da güzel gözükecek değerli izleyicilerimiz. Evimiz de burası. Buradan da bahçeye yine bir çıkışımız var. Evimize giriş buradan. Burada Amerikan tarzı bir mutfağımız var değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet bakımlı, güzel yerimiz. Yine buradan verandaya bir çıkışımız var. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Kapıdağ'ın yarım incisi diye geçer burası değerli izleyicilerimiz. Buradan da bahçeye çıkışımız var. Yine alt katta burada lavabomuz mevcut değerli izleyicilerimiz. Buradan ikinci kata çıkışımız var. Kafa dinlemek için gerçekten çok güzel, ideal bir yer burası. Sakin, huzur dolu. Yine ikinci kata çıktığımızda burada oldukça büyük, güzel bir odamız var.
Buradan da balkonumuz değerli izleyicilerimiz. Bir tarafta orman, diğer tarafta deniz. Yine odamızın bitiminde yine burada bir odamız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerimiz. Burada lavabomuz, banyomuz mevcut. En güzel tarafı da kendine öz güzel bir koyu olması değerli izleyicilerimiz. Bandırma'ya yakın, Erdek'e yakın yerimiz. Bulunduğumuz köye 1 kilometre mesafede. Drone çekimlerinde de göreceksiniz zaten. Burası çok küçük bir yerleşim yeri değerli izleyicilerimiz. Kafa dinlemek için çok ideal bir yer. Denizi temiz. Toplamda 15-20 adet burada evimiz var. Deniz zaten görünüyor buradan. 50 metre mesafede güzel bir koyumuz. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten çok güzel. Doğasıyla, deniziyle çok nadir bulunan bir koylardan bu koyumuz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.